Yakında kendi programınız Benim Hikayem gündeme gelecek.
Evet.
Formatı nedir? Nasıl bir format?
Vallahi çok heyecanlıyız bununla ilgili. Çok heyecanlıyım. Epeydir üzerinde düşündüğüm bir proje. Hayatta başarılı olmuş veya başarılı olamamış, dedik ya başarısızlık, başarı, mutluluk.
Evet.
Mutlu olmuş, bir şeyleri yapmış kişilerle sohbet edeceğiz. Nasıl yaptın? Nerelerde zorlandın? Bugün ne hissediyorsun? Tekrar yapacak olsan neler yapardın, neler yapmazdın? Çeşitli hayatın çeşitli kademelerinde bulunmuş, işte kadın, erkek, sporcu, politikacı, avukat, doktor, öğrenci, müzisyen, her alandan sanatçıları çağıracağız, işte doktorları çağıracağız. Burada sohbet edeceğiz ve insanlara birazcık ilham vermesi açısından böyle bir format var.
Evet.
Yakında başlayacağız. Çok heyecanlıyız.
Çok güzel, çok güzel. Tebrik ediyorum şimdiden.
Teşekkür ediyorum. Evet.
İnşallah çok keyifli olur, güzel olur eminim.
İnşallah. İnşallah.
Bundan sonraki hayatında başarılarının devamını diliyorum Beşir. Hem başarılarının devamını hem de mutluluğun devamını diliyorum.
Çok çok teşekkür ediyorum. Bir mukabele. Çok teşekkür ediyorum.
Evet değerli Ekotürk izleyicileri, konuğumuz Beşir Ustaoğlu'ydu. Bir sonraki konukta görüşmek üzere, sevgiler.